Merhaba, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Aklımdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor? Aklımdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor? Kartlarımızı karıştırdık ve açılıma başlıyoruz. Evet arkadaşlar, açılıma başlayalım. Şimdi tam merkezde bir tılsım şövalyemiz var. Tılsım şövalyesi atı geç hareket eden, geldi mi sağlam gelen ama uzun bir süre bekleten bir şövalyedir. Geldiğinde sağlam gelir ama çok yavaş gelir, çok yorar. Hani artık umudu kesersiniz, bundan hiçbir şey olmaz dersiniz. Pat kapı bir anda gelir ve çok sağlam gelir, sizi şaşırtır arkadaşlar. Hemen yanında da bir kılıç beşlimiz var. Kılıç beşlisinde gidersen git diyor. Bakın burada giden birine bakıyor ve gidersen git diyor. Buradaki kişi hiç kavga etmemiştir. Kılıcını sadece yere bırakmış. Kişiyi kendi haline bırakmış. Yani ben seninle uğraşamam deyip arkasına dönüp gitmiş. O da sanki bir zafer kazanmış gibi biraz böyle ukalaca bakıyor arkadaşlar. Ve böyle de bir durum var. Kılıç beşlisi aynı zamanda nankörlüktür arkadaşlar. Nankörlük yapmaktır. Arkadan iş çevirmektir. Diğer bir anlamı da haksız kazançtır arkadaşlar. Bakın bu iki yüz birbirine bakıyor. Ya haksız kazançlar peşine gitti aklımızdaki kişi. Gittiyse eğer orada gerçekten kendi arkasında dönen bir durumlar var. Bunu da söylemek isterim. Bir sağlamlık, hani bir konfor alanı var ve o alana gitmiş olabilir. Buradaki Azize kartıyla Azize bir annedir. Artık eş olarak mı, partner olarak mı bir anne, yoksa gerçekten aklımızdaki kişinin kendi annesi mi, anne yerine koyduğu biri mi? Bunların üçünü de saymak zorunda kalıyoruz. Çünkü açılımda Azize birçok yere gidiyor arkadaşlar. Azize çok gizemlidir, çok sırlıdır. İnce ince yürür.
Hissiyatı güçlü biridir arkadaşlar. Ve istediğinde istediği kişiyi yumuşak karnına oynayarak böyle biraz manipüle etme yeteneğine de sahiptir. Azize gerçekten çok farklıdır. Tarot açılımında çok farklıdır. Şimdi Azize burada da konfor alanı ve burada da bir hainlik var, nankörlük var. Hani yalan, dolan, iftira ne derseniz hepsi var arkadaşlar. Şimdi burada da bakın ben diyor ki kısıtlıyım. Şimdi Azize bir eşse kısıtlıyım, partner de olabilir. Benim sorumluluklarım var ama annesi de olabilir arkadaşlar. Yani annesine karşı da kendini sorumlu hissedebilir. Eşine de, partnere de arkadaşlar. Ben diyor sorumluluklarım var diyor, kısıtlıyım. Evet diyor, seninle de bir geçmişimiz var. Geçmişten biri arkadaşlar. Biz birbirimizi tanıyoruz, sen beni biliyorsun, ben seni biliyorum diyor. Yani sizin bildiğiniz bir durumlar var arkadaşlar. Artık Azize burada kendinize göre yorumlayın. Annesi mi, ailesi mi, yani böyle birine bakmak sorumluluğu mu var? İkinci bir olay olarak şunu söylemek istiyorum. Daha doğrusu durum olarak eş de olabilir, partner de olabilir. Azize burada her kimse arkadaşlar. Ama sizin aklınızdaki kişiyle bir geçmişiniz var. Diyorsunuz ki evet ben onu çok özlüyorum ama o gitti. O bana karşı sorumluluk almadı ve o kendi kendini kısıtladı. Aslında buradaki düğümler çözülse çözülür, gevşektir. Buradaki gözüne taktığı bu bandajla hani gözüne bir perde inmiştir kişinin. Birçok bakın kılıç sekizlisiyle kişi kendini çok kısıtlı hisseder. Gerçek anlamda da kurban zihniyeti vardır burada. Hani sorumluluk alabilir miyim, alamaz mıyım? Acaba sorumluluk alsam mı, almasam mı? Gibi birçok ikilemlerde bulunmuş ve kılıç sekizlisiyle en az 8 kere 8 ayrı fikirde kendi kendisiyle boğuşmuş, kendini hapsetmiş biridir bu. Elim kolum bağlı, nasıl yapacağım, nasıl edeceğim demiş. Ve burada da bakın bir kupa şövalyesi var. Kupa şövalyesi eline kupasını almış ve bir aşk, bir evlilik, hani ciddi bir beraberlik, bir söz, bir nişan, resmi bir evlilik ya da güzel bir beraberlik. Anlatabildim mi arkadaşlar? Her şey olabilir. Burada bir kupa şövalyesi var.
Eline kupasını almış ve size doğru geliyor. Ama bu geçmişten bir arkadaşlar. Çünkü çok özlüyor. Nasıl gittiyse öyle de geri gelen biri arkadaşlar. Gittiği gibi geri geliyor arkadaşlar. Çünkü burada gerçekten kupa şövalyesinde hareket vardır, aşk teklifi vardır, söz, nişan, evlilik gibi aynı çatı altında olmak gibi bir teklif vardır. Ben diyor bu sorumluluğu almak istiyorum. Seninle bir geçmişimiz var. Bir anda sizin karşınıza gelebilir. Bir anda ortak tanıdığınız kişileri araya koyarak sanki tesadüfen karşınıza çıkmış gibi birçok oyunla karşınıza çıkabilir arkadaşlar. Hem gitmiş hem de çok özlemiş, geri geliyor arkadaşlar. Geri geliyor. Yani hem gitmiş gerçekten hem de geri geliyor burada. Şimdi burada da diyor ki kupa dörtlüsüyle hiç umudum yok, hiç ümidim yok, nasıl olacak ki diyor. Hani biraz söyledim ya az önce yanındaki kartla kılıç sekizlisiyle diyor ki nasıl yapacağım, ben bu sorumluluğu nasıl alacağım? Hani sorumluluk almaktan yana bir korkusu var. Sevgiden yana aslında bir korkusu yok bu kişinin. Bir beraberlik, bir evlilik gibi bir durumda sorumluluk almaya korkmuş. Hani o kabul eder mi? Diyelim ki belki annesi var, diyor ki aynı çatı altında hani sen de ol, annem de olsun. Benim ona karşı da sorumluluklarım var diyebilir. Tabii diğer olasılıkta da eğer üçlü bir durum varsa hani sen de ol orası olsun gibi bir durumda çıkabilir. Ama daha açılıma devam edeceğiz bunun belli olması için. Biraz daha kart çekmemiz gerekiyor arkadaşlar. Sorumluluk almaktan yana kendini kısıtlı hissediyor ve alamam ki nasıl yapacağım diyor. Halbuki burada tertemiz güzel bir aşk var. Burada uzanan el diyor ki bu kupayı al ve ona götür. Kendini bu kadar kısıtlama, bu kadar çok zihin çalıştırma. Çok düşünüyorsun. Gerçekten burada yalnızlık var, inzivaya çekilmiş, bir ağacın altında elini kolunu bağlamış. Nasıl yapacağım ki, nasıl olacak ki? Yani kabul eder mi, etmez mi? Hani bir kere konuşayım diyor. Burada da bakın kupa ikilisiyle gelip konuşmak istiyor. Kalbinizi kırdıysa barışmak istiyor. Görüşmek istiyor.
Gönlünüzü almak istiyor. Hatta hani bir konuşup görüşüp gönlünüzü aldıktan sonra belki de size hani gerçek niyetini bir anlatacak ve hatta şöyle söyleyebilirim ki durumu her neyse, sıkıntısı her neyse, sorumluluk almaya korktuğu şey, işte mesela vazgeçemediği bir annesi vardır. Anne yerine koyduğu biri vardır. Hani orayı da bırakamam. Hani beni böyle annemle işte şu durumla bu durumla kabul eder misin gibi bir durum var. Kupa ikilisinde bazıları için ruh eşliliği de vardır arkadaşlar. Böyle bir durum da var. Su içmek zorunda kaldım çünkü boğazım kurudu arkadaşlar. Evet, Tılsım Şövalyesi'nin üzerine bir kart seçmek istiyorum. Tılsım üçlüsü çıktı arkadaşlar. Ya bir evi var, bu evin içinde annesiyle yaşıyor bu kişi. Hani böyle bu şekilde onu kabul etmenizi istiyor. Ya siz ayrı bir eve çıkmak istediniz. Böyle bir durum da olabilir. Diğer bir durum da burada Tılsım Şövalyesi'nin üzerine çektiğimiz için söylüyorum. Hani bir yerde ortak iş, ortak yaşam alanı olur. Orayı bırakmak istemiyordur. Oradan vazgeçmek istemiyordur. Orada aileyle beraber iş yaptığı bir ortam olabilir. Aile bağlarıyla, ailesinden tanıdığı kişilerle beraber belki de bir işi gücü kazancı var arkadaşlar. Evet, kılıç beşlisinin üzerine bir kart seçmek istiyorum. Evet, Tılsım Prensi çıktı arkadaşlar. Burada Tılsım Prensi'nde elle tutulur, gözle görünür bir teklifte bulunmak vardır. Önce nankörlük etmiş, sonrasında belki de gerçekten hani dayanamayıp daha önce geçmişiniz olduğu için ve burada da özlem kartı, hani özlem kartıdır bu kupa altısı. Özlem çok ağır bastığı için arkadaşlar aklımızdaki kişi size böyle elle tutulur, gözle görünür bir teklifle gelme ihtimali var. Evet, devam edelim. Azize'ye bir kart çekelim bakalım Azize bize neler söyleyecek.
Azize burada gerçekten üçüncü kişi ya da kişiler olabilir. Aynen söylediğim gibi. Yani gerçekten <coughs> annesi olabilir, eş ya da partner olabilir. Böyle biri de olma ihtimali var. Ama annesi ise bu durum, bakın eğer anne ise bu Azize, aklımızdaki kişi bu durumu çözecek arkadaşlar. Eğer bir anne ise sizi gerçekten hani istemeye gelecek, sizin gönlünüzü edecek ve annesiyle beraber hareket edecek, gelecek ve size bir sağlam teklifte bulunacak. Eğer kabul ederseniz bir kutlama yapılacak arkadaşlar. Öncesinde belki de bir söz, nişan gibi bir durumda gerçekleşebilir. Eğer buradaki Azize evet bir anne olabilir ama belki de eş olarak, partner olarak orada görüntü veriyor. Hani orası da olsun, burası da olsun deyip size sağlam bir teklifle gelmek isteyebilir. Ben ona sağlamlık verirsem o benim hayatımda olur, yanımda olur, yakınımda olur gibi gibi. Evet, kılıç altılısının üzerine bir kart seçeceğim. Şeytan kartı çıktı arkadaşlar. Burada çok hırs ve kıskançlık var. Aklınızdaki kişi hem gitmiş hem de sizi çok kıskanıyor arkadaşlar. Şimdi bakın, özlem kartının dışında kıskançlık da ağır basmış. Duygusal olarak en çok ne ağır basıyorsa işte o kişiyi harekete geçiriyor. Ve burada kıskançlık var. Diyor ki mesela yani olmak zorunda değil. Eğer geçmişte aynı çatı altında olduysanız tensel olarak sizi bir başkasıyla paylaşmak istemiyor. Size çok çekilen bir aklımızdaki kişi var. Ve çok kıskanç arkadaşlar. Çok kıskanç. Böyle de bir durum var. Eğer geçmişiniz varsa aklımızdaki kişiyle aldatma, aldatılma gibi bir sıkıntı yaşadıysanız bu konuda sizi ikna etmek isteyebilir. Size hani nereye gittiyse oradan geri dönecek arkadaşlar.
Kupa şövalyesinin üzerine bir kart seçeceğim. Evet arkadaşlar, hiç ummadığınız, beklemediğiniz bir anda böyle gelecek karşınıza, kupasını da verecek ama öncesinde peş peşe bir sürü iletişim alacaksınız. Hani mucize kartıdır bu aynı zamanda bana göre. Hiç ummadığınız anda hızlı hızlı beklemediğiniz gelişmeler olur ve sizi çok şaşırtan gelişmeler olur. Çok fazla iletişim var burada. Yeni başlangıç yapmak istiyor. Aklımızdaki kişi sizinle yeniden başlamak istiyor. Kupa altılısının üzerine bir kart seçeceğim. Çok pişman olmuş. Hani ben sana karşı sorumluluk almam falan derken bakın özlem kartı, kıskançlık, sizi kimseyle paylaşmak istemiyor ve pişmanlık. Bunlar önemli duygulardır arkadaşlar. Bütün bu duygulardan geçtikten sonra çok hızlı bir adımla bir anda çıkacak karşınıza arkadaşlar. Bir anda çıkacak. Kendini kötü hissediyor. Vicdanen rahat değil. Çok pişmanım yaptıklarımdan dolayı diyor arkadaşlar. Acaba sizi aldattı mı? Veya bir anda bırakıp gitti sonra geri mi geliyor? Bu nasıl bir durum bilmiyorum ama hani o beni kandırdı, o beni aldattı da demiş olabilirsiniz. Ve yaptıklarından dolayı pişmanlık yaşayan bir aklımızdaki kişi de var burada. Evet, kılıç sekizlisinin üzerine bir kart seçiyorum. Değnek yedilisi çıktı arkadaşlar. Şimdi burada elim kolum bağlı diyordu ya arkadaşlar. Buradan çıkıyor ve senin için mücadele edeceğim diyor. Çünkü ben seni çok kıskanıyorum. Ben seninle aynı çatı altında olmak istiyorum. Geldi mi sağlam gelecek. Bakın sizi biraz bekletmiş. Eğer bir flört olayınız olduysa çok oyalamış. Çünkü kendine güveni yok bu kişinin. Yavaş yavaş kendine güveni geliyor. Elle tutulur, gözle görülür bir teklifle gelecek. Ve siz bunu kutlayacaksınız arkadaşlar. Kutlama da var. Bütün kapılar bu şekilde açılıyor size arkadaşlar. Gerçekten burada kavuşma gözüküyor. Şuralara da bir kart seçmek istiyorum. Pişmanlık, özlem, kıskançlık, bütün bunlar aklımızdaki kişiyi harekete geçirecek.
İnsan sevdiğini başkasıyla paylaşmaz. Tabii özleyecek, tabii kıskanacak. Bunlar önemli duygular arkadaşlar. Evet, denge kartı. Ben bunu kupa dörtlüsünün üzerine aldım. Kupa dörtlüsünde dengeye gelebilmesi için ayağa kalkması gerekiyor. Bu kupayı alıp ona götürmesi gerekiyordu. Siz olmadan dengesi bozulmuş arkadaşlar. Siz yokken aklımızdaki kişinin gerçekten dengesi bozulmuş. Siz eğer kabul ederseniz o dengeye gelecek. Şimdi kupa ikilisinin üzerine de bir kart seçelim. Evet. Bakın size hak edişinizi vermek istiyor. Şimdi ben burada size adaletsizlik yaptığını gördüm. Bu açılıma bakarak. Burada birini beslerken birini baktırmış. Eğer bakın üçlü bir durumsa size hak edişinizi vermemiş. Hani o tarafa verdin, bana vermedin. Yani oraya yapıyorsun, bana yapmıyorsun gibi bir durum var. Burada bu bir. İkinci bir olasılık, bu yoksa, eş ya da partner yoksa, eğer böyle bir durum yoksa gerçekten kendi annesini anne yerine koyduğu biriyle ben sana hak edişini vereceğim diyor. Çok adaletsiz davrandım. Size hak edişinizi vermeye gelecek, sizin gönlünüzü alacak, sizinle barışacak ve sizinle aynı çatı altında olmak isteyen bir aklımızdaki kişi var. Size böyle elle tutulur, gözle görünür bir teklifle gelecek arkadaşlar. Ancak bu şekilde dengeye gelebilir. Çünkü geceleri uyuyamıyor. Aklında hep siz varsınız ve sizi çok kıskanıyor arkadaşlar. Aklımızdaki kişi sorumluluklarım var deyip gittiği yer, annesi de olsa geliyor. Hayatında bir eşi varsa gene geliyor. Eğer bir partnerse gene geliyor arkadaşlar. Siz nasıl bakıyorsunuz? Burada giden kişi geri geliyor arkadaşlar ve dayanamıyor. Burada bir kutlama var. Bakın. Yukarıdan aşağı alacağım kartları. Bakın. Bu kupayı al ve ona götür diyor burada. Kupa şövalyesi olarak atına binmiş. Birçok iletişimde bulunuyor. Çok hızlı hareket edecek arkadaşlar. Benim diyor dengem bozuldu. Siz de bu iletişimden yani bir şoka gireceksiniz ve çok mutlu olacaksınız arkadaşlar. Bakın gerçekten hata yapmış olabilir.
Ama bu kişi gerçekten size doğru gelmek isteyen bir aklımızdaki kişi. Yani gerçekten burada kutlama var. Dengesi bozulmuş ama siz bunu kabul ederseniz ki bazılarınız kabul edecek, çok sağlam bir teklife gelecek. Sizinle aynı çatı altında olmak isteyecek. Yanında annesi ya da anne yerine koyduğu biriyle beraber gelecek ve bir kutlama olacak. Sizin gönlünüzü alacak. Sizinle barışacak. Kendini size bir şekilde affettirecek. Ben diyor bu aşk için mücadele edeceğim. Ne olursa olsun ben seni kaybetmek istemiyorum diyor. Gerçekten sizi kaybetmek istemeyen bir aklımızdaki kişi çıktı açılımın enerjisinde. Evet, eğer size uyduysa lütfen sevgiyle alın, kabul edin. Uymayanları evrene gönderin. Alma verme dengesini sağlamak adına videolarımı beğenmenizi ve abone olmanızı ayrıca rica ediyorum. Bir sonraki açılımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.